Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli olduğunu düşündüğüm bir video çekeceğiz. Bu videoda hem paket açılımı yapacağız. Süper Drop muydu neydi? Bunun paket açılımını yapacağız. Ve birkaç oyun oynayıp arkadaşlar burada bir biriktirmeye çalışacağız. Hani burada şey var ya, star hediyesi var ya arkadaşlar. Onu biriktirmeye çalışacağız. Görevler böyle. 4 tane görev kalmış. Burada da var. En son ben oynadığımda Lou'yu satın almıştım arkadaşlar. Çünkü birazcık indirim, bayağı bir indirim gelmişti. Onu aldım. Böyle efsanevi bir karakter çıkartmıştım ben. Bayağı iyi oynuyor. Paranız varsa satın da alabilirsiniz. 20 karakterim var burada. Hafiften başlayalım açmaya. Şuradan başlayalım. Burada bir tane var zaten. Bir tane var sadece. Şuraya. Şuraya. Buraya. Buraya Ender çıktı. Bu Jort. Jort. Hiçbir şey gelmedi. Ya abi bir şey gelsin lan. Lan bir şey gelsin, Allah Allah. Ya ya Rabbim ya Resulallah'ım, Ender'de kalma, Ender'de kalma, Ender'de. Ender'de kalma, Ender'de kalma, Süper Ender. Ya abi ya, destansı gizemli, bir gizemli gelsin, bir gizemli, bir gizemli, hadi. Hadi gizemli. Ya abi lan gizemli gelsin. Destansı. Hiçbir şey gelmedi. Yine. Gizemli. Lan abi bir şey gelecek zannettim. Aksesuar geldi. Hemen de efsaneviye geldik arkadaşlar. Bastım. Ve gene geliyor arkadaşlar. İlk karakterimizi çıkarttık. Gene geldi. Oh be. Geneyi çıkarttık. Buradan da bir 5 tane biriktirmek istiyorum. 5 tane biriktirmek istiyorum. 5 ya da 4 tane açarız oradan da. Ve arkadaşlar gene geldi. Gene karakterimiz geldi. Karakterimiz geldi. Karakterimiz burada. Basalım buna parayı. Bu kadar basabiliyormuşuz. Bununla bir şey yapalım. Bir tek hesaplaşma yapalım. Bakalım görevlere. 5 savaş kazan ve 25 güç topla. Güç toplamaya vereceğiz. Ama geneyle vermeyelim bence arkadaşlar. İlk savaşçı bu olsun.
Buna da yenilirsek, Frank olsun abi. Buna da yenilirsek Frank olsun. Sonra da bir Lou, Edgar, Griff hangisi? Lou, Edgar mı Griff mi? Griff'i koyalım. Griff'i koyalım. Ah, dükkanda ücretsiz bir şey var. Neredeymiş bakalım. Aa, burada. Arkadaşlar şunu da açmaya çalışalım. Buna oyuna girelim. Görev neydi? Ha, 15 düşman yok et. 3 düşman yok etmişiz. Birkaç savaşta kazanmak gerekiyor 15 düşman yok etmek için. Burada da bir 3 tane yapsak 6 tane olur. Mükemmel. Aa, kötü karakterler almış. Ben bununla yenerim o sütüyü. Efsanevi karakterin olmayanlarda göstereyim size gücünü arkadaşlar. Gel abi gel gel gel. Yedik hemen hemen yedik. Bu dördüncü. 4 oldu. Hiç Frank'e geçmeye gerek yok bence. Ve bu 5 oldu arkadaşlar. Bir anda yapamayacağım diye bir şey oldum. Ultimiz var. Ultiyi atacağız Bull'un üstüne. Bull. Lan abi kaçtı ya. Ulti kaçtı. Ulti kaçtı ama kaçmadı. Burada da 6 kill'imizi aldık arkadaşlar. Kill 6 oldu. Bununla hepsini aldık. 6 oldu. 7, 8, 9 oldu burada da. Şunu da açarız birazdan. Evet arkadaşlar, bu şeyi de alırız. Bunları da alırız. Çünkü bunlar kolay. Alamazsak da ya Frank'le alacağız ya da Griff'le alacağız. Ya alacağız yani ya alacağız. Bu tur net bizde. Ve bu 7. Bu 7 evet. 7 oldu bu. Vur vur. Bu 8. O Crow'unu yeni almış herhalde. Bu sefer Bull'a tutturacağım ve pat. Tutturduk ve vur. Oh be. Oh be. Yine burada da arkadaşlar 9 kill'imiz oldu. Bu karakterin ne kadar iyi olduğunu anlamışsınızdır. Şöyle. Kötü gülüşü yapıyor. Arkadaşlar yani bir like atın videoya, bir yorum yazın, bir abone olun. Tabii keyfimiz yerine gelsin yani sizin için. Her gün video atmaya çalışıyorum.
Ve arkadaşlar 10 kill'imiz oldu. Son 5 kill. 11 için geliyoruz. 11. 11 kill'imiz oldu. Son 4 kill. Evet. Bakalım son kaç kill? Son 3 kill. Son 3 kill. Gelmiş, bunu da alalım. 200'ümüzü de aldık. Şunu alırsak açıyoruz herhalde karakteri. Evet. Karakteri açıyoruz. Üstüne bir karakter daha açarız. Bunu da bu videoda alamayız. Alırsak çok uzun olur video. Hadi ya, bir hepsini alıyoruz. Birkaç tane de Frank'le ya da Griff'le alak. O evet. Son 2. Son 2 kill. Aa evet, kaybettik. Oğlum Frank'te benim ultim var lan. Ye lan şunu. Al. Al. Ye lan şunu. Ye. Al bakayım. Son bir. Onu da Frank'le alırız. Rosa mı? Lan nereye vuruyorsun? Salak, nereye vuruyor bu? Nereye vuruyor? Vur abi. Lan. Nereye vuruyor lan bu? Gel lan buraya. Hop. Ulti kaçtı. Gel lan. Hop. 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 Evet. Ve görev bitti. İlk görevimiz bitti. 500 aldık. Koy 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 koy. 500 aldık, evet. Dolarla olan görevimiz bitti. Uf, tek hesaplaşmayla görevimiz var. Tek hesapla güreşme mi? Görevini 25 güç 5 savaş. Oyna. Paket açılımı oyun gibi bir şey oldu. İlk başlarda bir paket açtık. Şimdi oyun oynuyoruz.
Gene neden böyle vuruyor? Yenildik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Gene neden bu kadar kötü? Kötü oynuyor. Baya kötü oynuyor. Ben bununla oynamam. Ben bununla oynamam. Louis'u da yeni çıkartmıştık doğru. Uzun zamandır Tara'yla oynamıyoruz. Hocam Tara'yı alalım. Tara'yı alalım ve Tara'yla gidelim. Tara'yla gidelim. Tara'yla tarayak. O burada baya bir güç var. 25 güç toplamak gerek. Bir de bu savaşı kazanmak gerek. Yani birinci olmak gerek. What's going on man? Tara. Sen de bayağı bir şey olmuşsun. Kötüleşmişsin. Abi onu benim için alabilir misin? Ben de seni alırım abi. Aa, neden alamıyoruz ya? Bak ben sinirlenmeye başladım ha. Bak ultiyi atacağım en son. Göreceksin gününü. Göreceksin gününü. Ultiyi atacağım en son göreceksin. En kötü savaşçı Shelly. Değil. En kötü savaşçı Berry. Berry de değil. En kötü savaşçı ne burada? 6. 6 var. 1 var. 1 var. Bu ikisi 1. Bu da 1. Bo'yla hiç oynamadım. Hiç oynamadım hem de. Ya bir tane oynamıştım. Bo'yla hiç oynamadım. Bayağı oldu çıkarttılı. Hiç oynamadım. Görev de gelmedi. Bu kim lan? Değişik değişik karakterler var. Ben burada kill almaya bakmayacağım o zaman. Güç toplamaya bakacağım. Sonlarda da Sparta öldü. Sparta öldü. Ben sana vurmak istemedim abla. Ben sana vurmak istemedim. Masum kaydı abla. Masum kaydı abla. Abla masum kaydı. Gerçekten masum kaydı abla. Benden uzak dur abla. Masum kaydı diyorum. Kıt kıt beyinli masum kaydı. Al lan şunu. Leon. Leon'u da aldık. Güç toplayalım. Güç güç. Al şu 3 oldu. Tamam 3. Başka var mı güç? Of, kafiye yaptım lan. Kafiye yaptım ve siz patlayın. Ana ne ara hesaplaşmaya kaldık. Kutu var mı kutu? Onlar orada hala.
What's going on man? What's going on? Aldık. Of. Paket açılımı bitti. Bu videoda kısa olsun be. Bir videomuz da bayağı bir kısa olsun. 2-3 dakika olmuştur. Bence. Bence çünkü savaşçılar 6 mı? Ha. Tamam. Kaç tane elmasımız var? 36 elmasımız var. Karakter de açamıyoruz. Şunları açabiliyoruz sadece. Açabilseydik açardık bir tane. Karakterlere bakalım. Şu anda bu açılıyor, evet. Açılsın bir zahmet. Moe diye bir karakter geliyormuş. Bakalım. Bir deneyelim mi bunu arkadaşlar? Bir tur deneyelim. Bakalım nasıl. Alıştırma maçı, eğitim, alıştırma maçı yapalım be. Knockout. Knockout geldi. Botlarla yapacağız zaten. Benim şey yaptığıma göre aynen botlarla yapıyoruz. Oha, bayağı küçük. Karakter bayağı küçük. Of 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 of. Oha. Bayağı kötü bir savaşçı geliyor herhalde. Ultisini bir açsa. Ultiye bakarız da. Oo, savaş. Bayağı iyi hem de. Herhalde bayağı iyi. Ultiye bakak. Ulti de iyi. Ulti de iyi. Ulti de iyi abi. Ulti de iyi. Heh. Çıkış çıkış. İyi iyi. Bayağı iyi bir karakter geliyor arkadaşlar. Alabilirsiniz yani. Çıkartmaya da çalışabilirsiniz. Biz bunu çıkartmaya da çalışırız bir videoda. O zaman görüşürüz. O zaman bye.